Üç yıllık aşk bitti. Hande Erçel sessizliğini bozmadı. Sadece yüzü konuştu. Hakan Sabancı ile yollarını ayıran ünlü oyuncu havaalanında kameralara yakalandı.
Hakan Bey'le ayrılığınız.
Bu konuda konuşmayacağım. Teşekkür ederim. Zafer Bayramınız kutlu olsun.
Bu ayrılık... Teşekkür ederiz.
Ortam buz kesti, bakışları ağırlaştı. Bir zamanlar sosyal medyanın gözdesi olan çift tatil paylaşımlarıyla mutluluk tablosu çizmişti. El ele fotoğraflar, romantik sürprizler, evlilik dedikoduları. Her şey bir anda silindi. Erçel gergin tavırlarıyla dikkat çekti.
Ayrılıkla ilgili hiç açıklama yapmayacak mısınız?
Konuşmak istemiyorum bu konuda. Bir daha söylüyorum. Konuşmayacağım.
Muhabirlerin ihanet var mı sorusunu yanıtsız bıraktı. Sadece Zafer Bayramı'nı kutladı. Sonra sessizce yoluna devam etti. Kayınvalide engeli evlilik hayalini gölgeledi. Arzu Sabancı'nın göndermeli paylaşımları da bu iddiaları güçlendirdi ve görülüyor ki o büyük aşkın ardından büyük bir boşluk kaldı.